Ülkü'nün kanalına ve mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle saray sarma yapacağız. Bazı yerlerde saray sarma, bazı yerlerde sultan lokumu diyorlar. Hep beraber yapalım, görelim Allah'ın izniyle.
Tepsimizi önce bir tatlı kaşığı tereyağına yağlayacağız arkadaşlar güzelce. Yağlamasanız da olur. Fakat daha çabuk, güzel, kolay sarılsın diye ben yağlıyorum. Bunun üstüne bolca Hindistan cevizi serpiyorum. Bu Hindistan cevizinin içinde elli gram var. Evde de vardı biraz. Toplam altmış gram e, Hindistan cevizini yağlamış olduğum tepsiye bolca serptim. Arkadaşlar şimdi şu anda buzdolabına koyacağım bunu. Muhallebimi yapacağım. Tenceremin içine bir su bardağı unu boşaltıyorum. Bunu biraz un kokusu gidene kadar tencerede böyle kavuracağım arkadaşlar. Hani un kokusu gitsin hemen. Çok az bir şey. Şimdi bunun un kokusu gitti. Kavrulmayacak arkadaşlar. Dikkatinizi çekerim. Un rengini değiştirmeyecek. Şu anda altını kısıyorum ve sütünü boşaltacağım. bir litre süt. Bir su bardağı unla beraber şu anda karıştırıyorum. Bunların malzemelerini videonun altına yazacağız. Oradan bakarsınız. Bir su bardağı toz şeker, üç yemek kaşığı kakao. Bunu bir güzelce pişireceğiz arkadaşlar. Kaynayana kadar pişecek. Daha sonra içine tereyağı, vanilya koyacağım. Kaynayıp altını kapattıktan sonra tereyağından vanilyayı koyacağım içine.
Kaynamaya başladı bakın arkadaşlar, göz göz oldu. Tam istediğimiz kıvama geldi. Bakın. Bu ölçüleri, bu e, kıvam tam kare, aynı ölçülere birebir yaparsanız yakalarsınız her şeyi. Kapattım altını. Şekerli vanilya bir paket. Bir yemek kaşığı tepeleme tereyağı koydum. Tereyağı bunun sıcaklığından eriyecek. Bir dakikada hemen böyle yapacağız arkadaşlar. Tamam, bir dakikada böyle döndürdüm. Arkadaşlar fırın buzdolabından çıkardım. Bu böyle soğuyacak arkadaşlar. Sıcaklığı gittikten sonra dolaba koyacağım. Dolapta da bir bir buçuk saat durduktan sonra vaktiniz varsa daha fazla da durutabilirsiniz. Sonra üstüne krem şanti yapıp e, saracağız. Rulo yapacağız. Onu hep beraber göreceğiz. Arkadaşlar bir e, paket krem şanti, bir bardak soğuk süt dolaptan çıkardım. Bir bardak soğuk süt, bir paket krem şantiyi boşaltıyorum. Toz krem şanti. Arkadaşlar fırından, dolaptan çıkardığım şeyi muhallebinin üzerine bunu yapmış olduğumuz krem şantiyi incecik seriyorum.
Arkadaşlar kimisi paşa lokumu diyor, kimisi saray lokumu diyor, kimisi sultan lokumu diyor. Artık ne derseniz. Bunun üzerine ceviz de serpebiliriz. Fakat ben böyle taze, sade istedim ama şurada nasıl ceviz serpeceğiz gösterelim. Bunların üstüne böyle ceviz serpebiliriz. Öyle rule, rule yapabiliriz. Nasıl isterseniz. Bir de böyle göstermek istedim. Bunlar cevizli olanlar. Arkadaşlar hepinize afiyet olsun. Bütün yapanlara afiyet olsun. Benim videomu baştan sona kadar seyrettiyseniz yorum yazmayı, emoji göndermeyi unutmayınız arkadaşlar. Desteklemeyi unutmayınız. Abone olmayı unutmayınız. Herkese, bütün yapanlara afiyet olsun. Allah'a emanet olun.